Evet, hattımızda Neşe Hanım var, bizi Bursa'dan arayan.
Ha, merhaba Özlem Hanım.
Merhaba, ne almak istiyorsunuz, kaç para?
Buzdolabı almak istiyordum.
Buzdolabı.
Evet, yeni 1200 TL.
Kaç para bugünlerde buzdolabı?
Biz yeni mutfak yaptırmıştık da o yüzden.
Yeni mutfak yaptırdınız.
Evet. Daha sonra bir tek buzdolabımız kalmıştı değiştirmediğimiz. Şimdi bir de onu değiştirmek istiyoruz.
Ne, evi mi değiştiriyorsunuz böyle?
Yok, sadece bu mutfak kısmını yenilemek istemiştik.
Neden?
Biraz eskimişti açıkçası. O yüzden biliyorsunuz mutfakta çok fazla kullanılıyor evde. O yüzden biz de birazcık yenileyip daha rahat bir kullanım yaratmak istedik.
Karı koca bir karar aldınız.
Hı hı, evet.
Siz mi daha çok istediniz, eşiniz mi?
Ben daha çok istedim tabii mutfakla ilgilenen olduğum için.
<laughs> Peki eşiniz yemek yapıyor mu?
Çok fazla yapmıyor, zaman da yok. O yüzden genelde ben yapıyorum.
Ne kadarlık bir geliriniz var?
Yaklaşık bir 3000 liralık gelirimiz var.
Peki giderler?
2000.
Borç var mı?
İşte bu yeni yaptırdığımız mutfak yüzünden 7200 TL gibi bir borcumuz var.
7200 liralık borcunuz var.
Hı hı.
Peki birikim var mı?
10.000 lira.
10.000 lira birikim var.
Aha.
Altın mı?
Yok, hayır, altın değil. Nakit tutuyorum.
Peki neden birikimden ödemediniz de 7200 liralık borcunuz var?
Yani kendi bir birikimimiz olsun bir kenarda diye düşündük. Hazırdan harcamayalım diye.
Peki nasıl ödeyeceksiniz bu 1200 liralık buzdolabını?
Taksitle, kredi kartına taksitle almayı düşünüyoruz.
Onsuz olmuyor zaten.
12 ay.
<laughs> Herkes taksit taksit.
Hı hı, evet, evet.
Ben bugün size 1200 liralık buzdolabı için şartlı onay veriyorum.
Peki.
Şartlı onay veriyorum.
Nedir şartımız?
Bu sizin borçlar var ya, 7200 lira.
Hı hı.
Bunu kapatacaksınız. Buzdolabını ondan sonra alacaksınız. Anlaştık mı?
Tamam, peki. Çok teşekkür ederiz.